Merhaba arkadaşlar, ben Evrim. Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır. altıncı eğitim videosuyla devam ediyoruz. Kanala yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Önceki videolara da bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Güzel şeyler anlattım. Bu videoda markalaşmanın önemi, marka ismi ve slogan bulma, kolay logo tasarımını konuşacağız. Daha çok Etsy'de markalaşma konusuna odaklanacağım ama marka oluşturmak isteyen herkes için de faydalı bir video olacak. Elbette çok detaylı anlatıp kafanızı karıştırmayacağım ama bu videoyu izledikten sonra kolaylıkla kendi markanızı oluşturabileceksiniz. Hadi başlayalım o zaman. Her zamanki gibi işin özünden başlayacağız. Markalaşma nedir? Markalaşma bir şeyin veya birinin adını ve kimliğini yaratma sürecidir arkadaşlar. Aslında hepimizin ismi benzersiz bir marka ismidir. Ben Evrim Tosun bir markayım mesela. Sizler de bir markasınız. Başka Evrim Tosunlar da vardır mutlaka ama beni diğerlerinden ayıran bir şeyler olması gerekiyor değil mi? İşte burada beni diğer Evrim Tosunlardan ayıran benim kimliğim ve değerimdir. Ben fotoğrafçı ve grafikerim. E-ticaretle uğraşıyorum. Etsy eğitim videoları çekiyorum. Bunları yayınladığım bir kanalım var. Aynı zamanda Etsy danışmanlığı yapıp dijital hizmetler veriyorum. Artık beni diğerlerinden ayıran benzersiz değerler ve özellikler taşıyorum. Bir markayı tanımlayan temel değerler, kimlik ve özellikler markayı oluşturan faktörlerdir. Ve iyi bir markayı tanımlayacak dört özellik vardır. Tanınabilirlik. İyi bir marka insanlar tarafından kolayca tanınabilen bir marka. Mesela Apple, elma dediğimizde veya elma logosu gördüğümüzde aklımıza Apple geliyor değil mi? Hiç yazı yazmasına gerek yok. Sadece tek bir logo yeterli. Ve aynı zamanda Apple'ın bize nasıl bir hizmet verdiği de hemen aklımızdan geçiyor. Tanınabilirlik bir markanın gelişimi için, bir markanın iyi bir marka olması için birinci sırada yer alıyor. Diğerleri de arkasından geliyor. Güven, iyi bir marka insanlarda güven duygusu yaratır. Ve eğer bir markaya güveniyorsanız o markanın ürünlerini veya hizmetlerini satın almak istersiniz. Ve sadakat, iyi bir marka müşterilerinin sadık olmasını sağlar. İnsanlar iyi bir deneyim yaşadıklarında o markayı tercih etmeye devam ederler. İyi bir marka olmanın dördüncü özelliği de farklılıktır arkadaşlar. Markalaşma sizi rakiplerinizden ayırır. Biraz önce kendimden örnek verdim. Beni diğerlerinden ayıran, yani diğerlerinden farklı kılan benzersiz değerler ve özelliklere sahibim. Bu durum beni diğerlerinden ayırır ve biricik yapar. Peki bir marka nasıl oluşturulur? İlk olarak hedef kitlenizi tanımlamanız gerekir. Bu videoyu hala izliyorsanız bir ürünü veya hizmeti insanlara duyurmak istiyorsunuz.
Peki bu harika ürün veya hizmet kimler için? Hedef kitlenizin ihtiyaçlarını ve beklentilerini anlamak markanızı onlara daha iyi tanıtmanıza yardımcı olur. İkincisi, akılda kalıcı bir isim ve logo oluştur. İsim seçerken özgün, akılda kalıcı ve hedef kitlenize uygun bir isim seçmeye çalışın. Logo ise markanızın yüzüdür. Basit, kolay hatırlanabilir ve özgün bir logo oluşturur. Logonuz sizinle insanlar arasında kuracağınız bağdır arkadaşlar. Logo ve marka ismi ne yaptığınızı müşteriye ne verdiğinizi birkaç saniye içerisinde anlatması gerekiyor. Bunu unutmayın. Ama tabii bir şapka satıyorsanız marka isminizde illaki şapka kelimesinin olmasına gerek yok elbette. Bir diğeri marka kimliği oluşturmanız gerekiyor. Markanızın temel değerlerini tanımlamalısınız. Yani misyon ve vizyonunuzu belirlemelisiniz. Bu kimlik size diğerlerinden farklı kılacak özellikler ve değerler içermelidir. Son olarak da etkileyici bir hikaye anlatmalısınız. Müşterilerinize markanızın ve sizin hikayenizi anlatarak duygusal bir bağ kurmuş. Markanızın, markanızın arkasındaki özgün ve ilham verici hikayenizi paylaşmaktan çekinmeyin artık. Bu arada mağaza hikayenizi Etsy'de de kullanacaksınız. Sizlerle yeni bir mağaza açma videosu da çekeceğim. Bugün oluşturduğumuz markayı, yani yeni markamı kullanarak yeni bir mağaza açacağım ve sizler de detaylı olarak görmüş olacaksınız. Bence artık uygulamaya geçebiliriz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir marka oluşturacağız. Bu markayı ben e, yeni Etsy mağazamda kullanmayı düşünüyorum. Daha önceki videolarımda, dijital ürün listeleme videomda daha doğrusu e, bir mağaza üzerinden çalışmıştım. Ben o mağazayı kapatmaya karar verdim. Çünkü çok eski bir mağaza ve e, Etsy puanının çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü uzun zamandır ilgilenmedim. Hala ilgilenmiyorum. Bu yüzden o mağazayı kapatıp sizlerle yeni bir mağaza oluşturacağız. E, o mağazada, yeni oluşturduğum mağazada peki ne satacağım? Ona da karar verdim. Ev tekstili kişiye özel battaniye işiyle devam edeceğim. Gelelim marka ismimizi bulmaya. Marka ismi bulmanın da adımları var arkadaşlar. İlk adım hedef kitlenizi net bir şekilde tanımlamaktır. Kimlere ürünlerinizi satmayı planlıyorsunuz? Sizin ürünlerinizi kimler alır? Bunun bir listesini çıkartmanız gerekiyor. Benim ürünüm neydi? Battaniye ve kişiye özel battaniye. Sonrasında da ev tekstili tarzında birkaç ürün daha eklemek istiyorum ama benim e, demirbaş ürünüm Throw yani şal battaniyesi. Hedef kitlem için şöyle bir liste çıkardım. Benim asıl kitlem özel tasarım sevenler. Daha sonrasında hediyelik eşya alıcıları, yeni ev sahipleri, lüks ev dekorasyonu meraklıları, belki çocuklar ve bebekler için ürünler kategorisinde yer alabilir benim ürünüm. Çevre bilincine sahip müşteriler veya otel konaklama işletmeleri için uygun değil. Bu arada ben sanırım söylemedim size, ben ürünlerimi print on demand yapacağım. Yani P O D, yani talep üzerine baskı. Böylece bu konuya da aslında girmiş olacağız. Bu arada e, dijital ürün tasarımı konusundan uzaklaşıyormuşum gibi görünüyor ama e, bu ana konuları bitirdikten sonra ard arda birçok dijital ürün tasarımı videosu çekeceğim. Merak etmeyin yani o konuda. Ama önce şu ana konuları bitirmem gerekiyor. E, çünkü bundan sonra da mağaza açma konusunu ele alacağım. Evet, devam edelim. İkinci adım rakip mağaza araştırması. Ben geniş bir araştırma yaptım ama buraya sadece iki tane mağazanın ürünlerini aldım. Ama genel olarak durum bu benim satacağım üründe. Bakın gayet başarılı. Bu mağazanın ismine bakıyoruz. Kendi ismini ve sonuna home eklemiş. Benim satmak istediğim ürün aynen bu şekilde. Dokuması vesairesi buna çok benziyor. Gördüğünüz gibi gayet iyi bir performans. Bu arada bu mağaza yaklaşık bir buçuk iki ay önce kurulan bir mağaza. Yaklaşık kırk tane ürünü var. Yaklaşık seksen tane de satışı var. Yani gayet başarılı. Diğer mağazaya bakalım. Bu da gördüğünüz gibi benim satmak istediğim battaniye. Etsy'de pik olan bir ürün. Çok fazla satışı var. on sekiz tane yorumu var ve on yedi kişi de kartını eklemiş. Bu mağazada iki bin on sekiz yılında kurulmuş. Ee, yanlış hatırlamıyorsam doksan küsur ürünü var ve on sekiz bin beş yüz adet ürün satmış. Bence gayet iyi bir performans. Ben burada iki tanesini yayınladım ama baktığım tüm ürünler genellikle performansları bu şekildeydi. Gayet başarılı performanslara sahiplerdi. Yani bence doğru bir yol. Ee, üçüncü adım olarak marka değerlerinin belirlenmesi geliyor. Bu da şu demek oluyor. Markanızın vaat ettikleri. İnsanlara siz ne vereceksiniz? Şimdi ben kendi ürünüm için kalite ve dayanıklılık, kişiselleştirme ve özgünlük, müşteri memnuniyeti ve hizmet, tasarım ve estetik, ferahlık ve rahatlık, erişilebilir fiyatlar ve yenilikçi bir marka değeri belirledim. Sizler de kendi ürünlerinize göre böyle bir liste hazırlarsınız. Ee, bu marka değeri, marka hikayemiz, marka misyon ve vizyonumuzu oluşturmak için de size yardımcı olacak. Dördüncü adım marka ismi kriterleri belirleme. Marka ismi seçerken dikkate alınması gereken bazı kriterler vardır arkadaşlar. Kısa olmalı, anlamlı veya anlamsız kelime seçebilirsiniz. Akılda kalıcı olmalı, telaffuzu kolay olmalı, semboller, metaforlar, benzer kelimeler kullanılmalı veya kullanabilirsiniz.
Kelime oyunları yapılmalı ve dil uyumu olmalı. Şimdi biz Etsy için bir marka ismi oluşturuyoruz ve Etsy'de ve Etsy'nin pazarı yurt dışı ve büyük bir kısmı da Amerikan pazarı. Bu yüzden biz isimleri İngilizce seçmeliyiz. Bakın bunlar olmak zorunda değil. Sadece iyi bir marka oluşturmak için belirlenmiş kriterler bunlar. Ama altını çizerek de belirtmek istiyorum. Etsy için konuşuluyorsa eğer bence yaptığımız işe atıfta bulunan isimler kullanmalıyız. Çünkü Etsy'deki marka ismimiz Etsy'nin S E O'suna ve sıralamasına da etki ediyor. Mesela bir print satıyorsak eğer biraz önceki gibi şuradaki gibi bakın şuradaki gibi printi geçirmiş içinde mesela veya burada e, home kelimesini geçirmiş çünkü home tekstil satıyor bu mağaza. Yani bu, bu tarz kelimeleri kullanabiliriz. Kullanmak zorunda değilsiniz. Sadece tavsiye ediyorum. Bu arada marka ismi bulurken biraz sonra göreceğiz. Kaç siteden yardım alacağız. En azından bir fikir vermesi için hem yapay zeka hem de birkaç marka bulma e, uzmanı siteler var. Onlardan yardım alacağız. Aralarından istediğimizi seçeceğiz. Size tavsiyem birkaç tane marka ismi e, oluşturmanız. Çünkü alan adı ve sosyal medya uyumluluğu çok ama çok önemlidir. O yüzden birkaç tane en azından elimizde seçenek olsun ki hani eleme şansımız olsun. Bulduğumuz marka ismini ilk önce Etsy'de aratıyoruz arkadaşlar. Böyle bir mağaza var mı yok mu diye. Bundan onay alırsa daha sonra domain yani alan adını aratıyoruz. Herkes web sitesi açmak zorunda değil ama e, markanızın nereye gideceğini asla bilemezsiniz. Size tavsiyem bu işi gerçekten ciddiye alıp bir marka ismi oluşturmanız. Asla bilemezsiniz nereye gideceğini. O yüzden ileride tüh vah dememek için boş bir alan adı olan marka ismini seçmenizi öneriyorum. Hatta bir yıllık alan adları çok uygun fiyata satılıyor. İsterseniz e, dursun diye alabilirsiniz. Web sitesi yapmak zorunda değilsiniz. Daha sonra Pinterest başta olmak üzere Pinterest'te Instagram, sosyal medya uyumluluğunu test etmeniz gerekiyor. Altıncı adım, biraz önce de söylediğim gibi markanızı oluştururken uzun vadeli düşün. İşlerin nereye gideceğini asla bilemezsiniz. Bu yolda aklınıza nelerin geleceğini, hangi yolların açılacağını, karşınıza hangi seçeneklerin çıkacağını asla bilemezsiniz. İleride bir pişmanlık yaşamak, yaşamamak için markanızın ismini daha emin adımlarla ilerletmek için uzun vadeli düşün. Ne kadar profesyonel bakıp ne kadar ciddiye alırsanız insanlar da e, müşterileriniz de size o gözle bakacaktır, emin olun. Son olarak da marka tescili.
İsterseniz tescil yapabilirsiniz. Bizim ülkemizde Türk Patent Enstitüsü yapıyor bunu. Sitesine giriyorsunuz. Orada zaten e, gerekli açıklamaları okuyup sizi yönlendiriyor. Şu an marka tescil ücretleri öyle çok büyük paralar değil, bin lira civarında bir rakamla markanızı tescil ettirebiliyorsunuz. Bunu ilk aşamada yapmak zorunda değilsiniz. Bunu sonra da yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi marka ismi bulma konusunda da bir fikir sahibi olduğumuza göre uygulamaya geçebiliriz. Bugün marka ismi konusunda fikir alırken birçok site kullanacağız ama e, benim özellikle sevdiğim bir Namelix diye bir site var. Buradan başlamak istiyorum. Ayrıca bu sitelerin linkini açıklamaya bırakacağım. Kısma ürünümüzle alakalı kelimeleri yazıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada ne tarz bir isim istediğimizi seçiyoruz. Bunu Türkçe yapacağım. Alternatif yazım. Örnek vermiş Fiverr, Click gibi. Birleşik kelime, iki kelime, markalanabilir isimler, İngilizce olmayan kelimeler, gerçek kelimeler, kısa ifade. Ben tüm stilleri kullanmak istiyorum. Sonraki diyoruz. Daha az rastgele en doğrudan isim fikirleri diyorum ben. Dengeli, daha yaratıcı fikirler. Ee, önce bunu bir deneyelim. Buraya istersek bir işletme açıklaması yazabiliriz. Buraya istersek bir işletme açıklaması yazabiliriz. Ama şu an bizim öyle bir açıklamamız yok. O yüzden devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bize bir sürü marka ismi önerdi. Böyle bir göz gezdireceğim. Bu arada buradan alan adı kontrolü yapabiliyoruz. Hemen göstereyim. Mesela bu gayetmiş ve bir yıllığı dokuz nokta on sekiz dolarmış. Gayet de güzelmiş aslında alan adı olarak. Koma da çok yakıştı bence. Ama diğer marka isimleri de bir kontrol edelim. Ona göre karar verelim. Bu birinci marka ismimiz oldu. Bence çok güzel. Evet, bunu bir kaydedelim. Güzelmiş. Şimdi devam edelim. My Blank, Hug My Blank. Ya bu da çok tatlı aslında. Benim hep aklımda çünkü hug vardı. Yani marka isminde hug kelimesini kullanmak istiyorum aslında. Bu da o yüzden hoşuma gitti. Bence Etsy için çok güzel bir mağaza ismi. Buna bir bakalım. Sanmıyorum domaini boştur diye düşünüyorum ama evet, aynı fiyat. Alınacak. Güzel. Devam edelim. Bliss mutluluk demek. Battaniye mutluluğu gibi bir anlamı oluyor sanırım. Buna bir bakalım. Premium alan adları arasına giriyormuş. Şöyle yapsak ki Alınmış. Tamam. Devam edelim. Bu şık, samimi demek. Bizi çok kapsamıyor bence. Çok genel bir ev tekstili markası gibi. O yüzden bu tür isimleri seçmek istemiyorum. Ha, bu da güzelmiş. Bu çok hoşuma gitti. Mood, Blanket. Tamam. Bunu çıkartıyorum. Biraz daha daraltalım mı acaba aramayı? Belki biraz daha daraltmalıyız. Alternatife bakalım ilk önce. Daha nokta atışı aramalar olsun mu? Yoksa daha yaratıcı, geniş kapsamlı bir arama mı olsun bize soruyor. Ee, bu sefer medium seçeceğim. Devam edelim. Snuggle'da sarılmak demek. Aslında çok hoşuma gitti ama da bakalım ya. Evet, bu da müsait. Ben bunun bir kelime anlamı var mı? Hemen bir bakayım. Evet. Ee, snuggle bu uyumak demektir. O yüzden bizi çok karşılamıyor bence. Arkadaşlar ben biraz daha arama yapacağım ama videoyu bu şekilde doldurmak istemiyorum. Ben birkaç tane bu şekilde bulayım. Daha sonra diğer yöntemleri de göstereceğim size. Birkaç tane daha site göstereceğim. Seçtiğim, bulduğum alan adlarını domaini de müsaitse, Etsy'de de müsaitse arayacağız. Instagram, sosyal medyalarını arayacağız. Daha sonra logo yapımına geçeceğiz. Başka bir sitede hemen hızlıca göstereyim. Mantık aynı. Ürününüzü veya hizmetinizi e, tanımlayan birkaç anahtar kelime giriyorsunuz. Sitenin özelliğine göre size marka isimleri tavsiye ediyor. Bunu yapay zekada da yapabilirsiniz. Geçen videolarda ChatGPT kullanımını size göstermiştim. Orada da aynı şekilde Türkçe sohbet eder gibi marka ismi önerisi isteyebilirsiniz yapay zekadan. Onu da göstereceğim. Hemen geçelim hızlıca. Diğer bir site loka nokta com. Bu da oldukça başarılı bir site bence. E, logo tasarlarken de bu siteden fikir alacağız arkadaşlar. NameMix'te yaptığımız gibi buraya ürün ürünümüzle ilgili veya hizmetimizle ilgili anahtar kelimelerimizi yazıyoruz. Ayrı ayrı almamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Ayrı ayrı alacağız. Yapıştırıyoruz. Space'e basıyoruz. Diğer anahtar kelimemi aldım. Yapıştırdım. Kendi otomatik aldı zaten.
Oluştur diyorum. Bu şekilde marka isimleri üretti. Uzunluğu buradan seçebiliyorum bu arada. Şu şekilde kısaltıp çoğaltabiliyorum. Şimdilik yirmi karakter kalsın. E, Loka'da da alan adını kontrol edebiliyoruz. Bu da büyük bir artı bence. Bakalım. Evet, e, alan adı alınmış. Tamam. Şuna bakalım. Kontrol etmesi daha kolaymış yerine göre. Daha pratik. Sonunda alınmış konu. Şöyle bir bakalım. Daha fazla diyoruz. Değişik isimler, çok biraz alan dışı isimler önermiş gibi geldi bana ama ben yeniden bir arama yaptırdım. Yani gözüme takılan pek bir marka ismi yok arkadaşlar burada. O yüzden siz kendi ürününüz, kendi hizmetiniz için yararlanabilirsiniz. Ben daha sonra logo için geleceğim buraya. Bir tane daha siteye bakalım. Daha sonra ChatGPT'ye bakalım. Daha sonra logo tasarımına geçelim. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum açıkçası. Bir diğer site NameSnack diye bir site. Yine mantık aynı arkadaşlar. Buraya ürün veya hizmetin anahtar kelimelerini giriyoruz ve oluştur diyoruz. Ben kategori istiyorum. Benimki home textile. Bakın bu site bize alan adı nokta com adı müsait olan marka isimleri öneriyor. Mesela bunların hepsi müsait anladığım kadarıyla. Bakalım. Size en son ChatGPT'yi de göstereceğim. Daha sonra logoyu oluşturacağım. Bu arada hangi ismi seçtiğimi de size söyleyeceğim. Daha önceki videolarda ChatGPT'nin nasıl kullanıldığını görmüştük. Buraya ben marka ismi alabilmem için ondan özel bir prompt oluşturdum. Bunu örnek alıp siz de kullanabilirsiniz. Yapay zekayı şöyle bir prompt oluşturduğum şöyle bir prompt. Önceki komutları unut, profesyonel bir marka oluşturucusun. Kısa, anlamlı, anlamsız, akılda kalıcı, telaffuzu kolay, semboller, metaforlar ve benzer kelimeler, kelime oyunları. Bu bizim marka kriterlerinde oluşturduğumuz listemiz. Bunu verdim referans olarak. Yukarıdaki özellikleri dikkate alarak çok yaratıcı ve mükemmel marka isimleri öneriyorsun. Sana ürünün ile alakalı kelimeler vereceğim ve sen bu ürüne uygun harika bir marka ismi bulacaksın. Lütfen İngilizce ol. Kelimelerim bunlar. Evet, bize on beş tane marka ismi önerdi. Hemen şöyle bir bakalım. Genelde aynı kelimeleri kullanıyorlar farkında. Ee, diğer sitelerin de bize önerdiği kelimeler genelde benzer kelimeler. Daha fazla diyeyim. Evet, on beş tane daha önerdi. Fena değil bence. Şöyle bir e, komut daha vereceğim. Şöyle bir komut daha vereceğim. Özel ve samimi olsun diyelim. Bence yeterli. Önemli olan sizin nasıl yapıldığını görmenizdi. E, ben artık bir marka ismi, yani daha doğrusu seçtim sayılır marka ismini. Şimdi bir eleme yapacağım. Ondan sonra da logo yapımına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu video yirmi dakikayı geçtiği için logo yapımını bir sonraki videoya alıyorum. Hemen arkasından yükleyeceğim. Merak etmeyin. Ardı ardına izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.